Üç gün geçmiş.
Zeynep.
Ha?
Ne haber?
Ay, duymadım geldiğini.
Ne güzel kokuyorsun.
Her zamankinden farklı mı?
Bakayım. Biraz bahar, biraz çiçek, biraz da kereviz çorbası mı pişirdin sen?
Hı. Nasıl ya? Üzerime mi sinmiş?
Şaka yapıyorum, şaka, mutfakta gördüm.
Önce mutfağı kontrol ettin yani.
E geçerken gördüm diyelim. E ne yapayım, çok açtım.
Hadi yiyelim.
Hadi ben elimi yıkayıp geliyorum.
Tamam.
O kadar kötü mü ya?
Hı?
O kadar kötü mü yazmış öyle öfleyip püfleyecek kadar?
Ha, yok canım. Gayet güzel yazmış. Anlattıkları Zeynep'in yaşadıkları hep.
Ama biz bunu hep biliyorduk zaten anne. Ali hiçbir zaman saklamadı ki.
Zeynep bu kitaba izin vermekle hata etti. Bu kitap ona hep geçmişini anımsatacak. Unutmasına izin vermeyecek. Hay ne gerek vardı ki böyle şeylere?
Ben Ali'nin bunları düşünerek yazdığını sanmıyorum anne. O sadece bir mesaj vermek istedi. Kalıcı ve silinmeyecek bir mesaj.
Doğru. Yani annelik üzerine şahane bir mesaj. Ali aslında duygusal açıdan çok güçlü bir adam.
Öyle tabii. <sighs> Umarım Duru'yu üzmez.
Ay yok canım, nereden çıkardın şimdi bunları? Onlar birbirlerini çok seviyorlar.
Günaydın.
Aa, günaydın.
Günaydın. Ablacığım günaydın.
Günaydın.
Seni böyle görmek ne güzel.
E nasıl görecektiniz başka? Bugün günlerden?
Duru.
Duru. <laughs> Doğum günüm beni bekliyor.
Evet.
Ay çok mutluyum. Yeni yaşımda yeniliklere ve sürprizlere açığım. Hatta bence siz de açık olun. Yani kim bilir belki bir sürpriz de benden size gelir.
Aa, ne gibi?
Lütfen oyun bozanlık yok. Akşamki partiyi bekleyeceksiniz anneciğim.
Bekleyelim o zaman. <laughs> Hadi ben kalkıyorum. Çantamı alayım da ofise geç kalmayayım.
Tamam. Şişt.
Ne?
Hayır yani seni böyle görmek çok güzel ama dün geceden şimdiye bu kadar değişim, şaşırdım.
E ne var? Bundan sonra böyle. Artık bir şeyler iyi olsun, güzel olsun diye oturup beklemeyeceğim. Olduracağım. Gereken neyse ben yapacağım.
Gamze!
Geliyorum. Umarım doğru bir şey yaparsın. Çünkü hayatta her istediğimizi oldurmak mümkün değil. Yani ne yapacaksan bunu baştan kabul ederek yap. Olur mu ablacığım? Çünkü üzülmeni istemiyorum.
Tamam.
Gamze hadi bekliyorum.
Geldim.
Hadi git.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Zeynep, günaydın.
Günaydın.
Bu paket Duru için sanırım. Büyük bir şey var içinde galiba.
Çanta. Yani ilginç değil ama işlevsel. Sen ne aldın? Eminim özel bir şeyler düşünmüşsündür.
Umarım öyledir.
Öyledir. Seninle ilgili her şeyi Duru için özel.
Zeynep Hanım bir saniye bakar mısınız?
Geldim. Bunu da alalım. Bir önceki fotoğrafa gelir misin? Bak şurada yatan çocuğu gördün mü? Çektin mi fotoğrafını?
Yok, şimdi gördüm.
Neyse geçmiş olsun. Gel sonrakine. Bu proje için çekilen bütün fotoğraflar burada değil mi? Daha önce bir eleme yapılmadı.
Evet, hepsi burada, elemedik hiçbirini.
Bunu da alalım, bu da güzel.
Ablacığım, kolay gelsin.
Hı? Aa, hoş geldin canım, sağ ol.
Hoş buldum.
Ali'ye mi geldin?
Yo, seni görmeye geldim.
Hı.
Eğer vaktin varsa bir şeyler ısmarlayayım diyecektim.
Olur. Dur. Ben bir yarım saate gelirim. Sen o zamana kadar e, bu fotoğrafları içeriklerine göre ayırır mısın?
Olur.
Geldim. Hı, söyledin mi kahvelere?
Söyledim, gelir şimdi. Ee, neymiş benimle konuşmak istediğin şey?
Ben öyle bir şey söyledim mi ya?
Bilmem, söyledin mi?
Ya abla çok fenasın.
Dökül bakalım.
Ya tamam, evet. Sana bir şey sormak istiyordum. Aşk.
Hmm. Yani az ve öz bir bilgim var. Yardımcı olabilir miyim bilmiyorum.
Kafadan sorayım mı?
Sor.
İnsan evliliğe hazır olduğunu nasıl anlar abla?
Bilmem, anlar. Yani karşındaki düşündürür sana bunu. Ben bu insanla bir ömür boyu yan yana el ele yürürüm dedirtir.
Sen Sinan abiyle çok mutlu görünüyorsun. Gerçekten öylesin değil mi?
Sinan o süreçte benim hep yanımdaydı Duru, biliyorsun. Bu benim için çok önemli. Yani beni hiç yalnız bırakmadı. O olmasaydı ne yapardım bilmiyorum. Çok zorlanırdım herhalde.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Canım benim, canım, canım.
Herkese çok çok teşekkür ederim. İyi ki yanımdasınız. İyi ki bir aradayız. Sevdiğim, güvendiğim herkes burada şu anda. Yanımda. Sizlerle çok mutlu ve kendimi çok güçlü hissediyorum. Uzatmayacağım, merak etmeyin. <laughs> Sizinle bir kere daha ne kadar şanslı olduğumu anladım. Şükredecek çok şeyim var benim. Sayenizde. Ve kadehimi güzel aileme kaldırıyorum. Bize.
Evet.
Aa abla senin elin boş.
Olsun. Hadi bakalım. Güzel yaşların olsun. İnşallah böyle günlerimiz bol olsun.
Anneciğim.
İyi ki seni doğurmuşum. Ay, küçüğüm benim. Evet. Çocuklar, bu gecelik bana müsaade.
Aa.
Aa, anne ya.
İzninizi istiyorum.
Daha dans edeceğiz.
Anne kal işte.
Kızlar, ben piste çıkarsam hepiniz gölgede kalırsınız diye. Hani o yüzden, hani sabah beşte kalkacağım için değil.
Bizi gölgede bırakmasın diye.
Kıyamam.
Evet. Hadi Allah'a ısmarladık benim güzel kızlarım.
Görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın beyler.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Hadi iyi eğlenceler.
Doğum günü kızı gel öpmedim seni.
İyi, evet.
Canım benim.
Ben kahve içeceğim. Kahve isteyen var mı? <laughs> Ki abla sen hayır diyemezsin kahveye.
Vallahi bu sefer diyeceğim. İstemiyorum, teşekkür ederim.
Ha. Peki, tamam.
Hayatım, yüz kırk hedefliyoruz galiba. Yani o kadar uzun mu yaşayacağız? Bu aralar sağlığına çok dikkat ediyorsun. Ya baksana kahve bile içmedim. Hayırdır?
Belki de başkasının sağlığına dikkat ediyorumdur.
Na- Bir dakika. Nasıl yani? Z- Zeynep... Ya...
Şşş, sessiz.
Sen ciddi misin? Ya Zeynep bir şey söylesene.
Ay ben kahveden vazgeçtim ya. Barmen pina colada önerdi, ben de hayır diyemedim.
Ha, Duru da çok sever onu. Nerede onlar, onlara da söyleyelim. Ha, oradalar. Yok yok, rahatsız etmeyelim şimdi. Hallerine baksana.
Zeynep.
Hı.
Nepal'de.
Çok güzel.
Katmandu'da Temel Meydanı'nda buldum. Çok genç bir tapınak rahibi satıyordu.
Günlerdir bunu benden saklıyor muydun? Sen Nepal'den döneli bir ay oldu Ali.
Evet, ne yapayım? Görünce çok hoşuma gitti. Tam senlik olduğunu düşündüm. Hoppa. Tamam.
Çok güzel oldu.
Peki tamam. İtiraf ediyorum. Sana daha iyi bir hediye bulamama ihtimalim yüzünden ki zaten bulamadım. Onu öyle bir köşeye gizledim işte.
Hı.
Aa siz bayağı gidiyorsunuz. E ben Duru'ya haber vereyim.
Yok yok, hiç rahatsız etme onları. Hadi Sinan gidelim biz. Sen iyi akşamlar dediğimizi söylersin, tamam?
Ayrıca kitaplığın sağ çekmecesinde günlerce kapalı kutuda beklemeyi de hak etmiyordu.
Bir dakika, bir dakika. Sen bunu buldun mu yani? Benim evimde öyle mi?
Evet. Gizli saklı kapalı kutular ilgimi çekiyor işte. Bu. Kedi gibi meraklıysan demek.
Bu her şeyimi karıştırıyorsun demek bence.
Ya kızacak mısın yoksa bana? Hem de bu gece.
Yok canım. Sana kızmak yerine sürpriz yapmayı tercih ederdim. Bu fena oldu be böyle.
Bence işte fena olmadı. Ayrıca bu bilekliği başka birinin bileğinde görmüş olsaydım o zaman daha fena olurdu. Ve eğer bu gece bir sürpriz istiyorsan işte benimle evlenir misin?
Duru şaka mı bu? Ne yapıyorsun? Lütfen.
Soruma cevap vermedin.
Duru ayağa kalkar mısın? Lütfen diyorum bak. Hadi. Lütfen.
Bu da benim çekmecemde sakladığım bir şeydi günlerdir. Ve dilimin ucundaydı. Bir türlü dilimin ucundan düşmedi. Ve...
Duru, bunu burada keselim mi? Daha sonra konuşsak. Lütfen.
Neden?
Neden mi? Çünkü bu bambaşka bir gece. Senin doğum günün. Biz başka bir şey için buradayız. Yani senin yeni yaşını kutlamak yerine dediğim gibi sonra konuşalım.
Yani benimle evlenmeyeceksin.
Evet. Ama bunun seninle ilgisi yok. Ben
Sen kim olsa evlenmeyi düşünmüyordun. Sorun bende değil, sende.
diyelim.
Ayrılalım.
Duru, bunu büyütecek misin? Burada. Şunu eve gidince konuşsak.
Ne konuşacağız? Benim sana söyleyebileceğim daha fazla, daha büyük, daha ileri ne olabilir? Benimle evlenir misinden daha büyük ne söyleyebilirim Ali?
Sanırım haklısın. Ayrılmamız en iyisi.
En azından bunu kabul ettin. Sağ ol.
Ben içeri gidiyorum.
Pardon, bakar mısınız? Ben aynısından istiyorum bir tane daha. Aa, veya daha sertinden olsun. Tamam mı?
Durucum.
Anladınız mı? Tamam.
Durucum bekle. Bizimkiler de bitsin beraber isterdik.
Ya hayır, beklemek istemiyorum Merve. Yani beklemek hiçbir şey değiştirmiyor. Hayat devam ediyor, yıllar geçiyor, zaman geçiyor. Sonra öyle kek gibi kalıyorsun beklediğin yerde. Kek yaptım. Sabah.
Ne yapsak?
Ya niye gelmiyor benim içkim? İçkimi istiyorum.
Kalksak mı acaba yavaş yavaş ya?
Hayır, niye kalkacakmışız? Bırak kolumu. Ben daha hayatımın aşkını bulacağım.
Durucum hadi ama yapma böyle.
Hmm.
Bak herkes bize bakıyor.
Bakıyor mu? Baksınlar. Ne güzel işte. <laughs> Bak şu yakışıklı baksın bana. Şşt. O baksın bana. Şşt. Yakışıklı.
Pardon.
Dans edelim mi? Ha?
Ne oluyor?
Ay. Ah.
Bilmiyorum.
Problem yok. Ay. Ay tamam al sevgilini al, bir şey yapmadık.
Duru.
Madem aşk yok o zaman içkimi verin bana. Şunu içeyim bari.
Pardon, ben size bir kahve ikram etsem?
Olur. Ama beraber içeceksek olur kahveyi. Tamam? Ama sen sonra beni eve bırakacaksın çünkü... Söz mü? Söz mü? Tamam? Anlaştık o zaman.
Duru çocuk işini yapmaya çalışıyor, farkında mısın?
Ya bir dakika, bir dakika. Ya ne işi bu?
Hanımefendi, ben buranın güvenliğinden sorumluyum.
Aa! <laughs> Tamam. Anladım. Sen güvenlikçisin. <laughs> Benim eniştemin güvenlik şirketi var. Sen bunu biliyor muydun? Hı? Benim eniştem polis. Polis değildi aslında. Şey, komiserdi benim eskiden eniştem.
Kim ki enişteniz?
Sinan komiser. Sinan Duman. Sinan Demir. Demir. Sinan Demir benim eniştem. Ne? Ya? Sinan Demir. Niye gidiyorsun? Neden?
Tamam hadi.
Neden gitti şimdi?
Tamam Duru hadi gidiyoruz.
Hayır gitmeyeceğim ya.
Sinan, ne oldu?
O kadar güzelsin ki sana bakarken tamam diyorum yani benim hayatımın anlamı buymuş. Zeynep'i seyretmek.
Aylarca seyretmişsin beni uyurken. Sıkılmadın mı daha?
Hayır. O zaman da sıkılmadım. Sen uyurken sana hep bugünlerden bahsettim. Beraber geçireceğimiz günlerden.
Evet diyeceğimi biliyordun yani.
Yani bir şekilde ikna ederim diye düşünüyordum. Pardon. Efendim Serap Hanım. Ne? Duru mu? Tamam, tamam.
Soğuttuğunuz kahvenizi arkadaşlar yenisini yapsın mı?
Hayır. Ayrılmak istemiyorum ben.
Peki.
Durucuğum.
Anne.
Ay canım. Bakayım sana, iyi misin?
Bilmiyorum abla. Çok özür dilerim.
Ya niye özür diliyorsun?
Çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok.
Biz size eğlendiğini duyunca kızdık, ondan geldik yani. Başka bir şey yok yani.
<laughs> Ya tabii inandım ben de.
Hadi iç kahveni. Çok teşekkürler.
Rica ederim, ne demek. Hepimiz genç olduk. Hem bir şey yapmadı ki. Ben sizi tanıdığım için haber vermek istedim sadece.
Eşim Zeynep.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ben de öyle. Hadi gidelim bir tane.
Hadi bakalım.
Yine beklerim.
Tutun bana.
Geliriz. Görüşmek üzere.
Gel tutun bana.
Ben de sizin gibi olmak istiyorum abla. Ben de sizin kadar mutlu olmak istiyorum. Çok mutlusunuz. Ben niye olamıyorum?
Olacaksın bir tane.
Ben de olayım.
Olacaksın, çok mutlu olacaksın. Bak şimdi uyuyacaksın.
Ama, ama her uyandığımda mutsuz oluyorum ben.
Yok, yarın çok güzel bir gün olacak. Çok güzel.
İnşallah olsun. Olmuyor ama.
Olacak. Ha.
Sen çok iyi bir adamsın Sinan abi. Biliyor musun bunu?
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Sen şimdi ben sarhoşum diye beni ciddiye almıyorsun ama... Ablam doğru adamı seçti. Aferin abla. Bravo. İyi ki Ali'yi seçmedin. Ali, Sinan, herkes seni çok seviyor abla, biliyor musun? Ama sen en iyisini seçtin. Çoktan seçmeli sınavı geçtin abla.
Duru yat bir tanem. Çok sarhoşsun. Ne dediğini bilmiyorsun şu an.
Yatayım değil mi abla? Belki rüyamda mutlu olurum.
Hadi biz de yatalım artık.
Doğru söylüyor biliyorsun değil mi? Ali hala sana karşı bir şeyler hissediyor.
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ben de. Hatta böyle bir konumuz olması bile sinirlerimi bozmaya yetiyor.
Duru bu gece sarhoş Sinan. Sarhoş birinin kelimelerine takılıp birbirimizi kıracak değiliz değil mi? Ben yatıyorum.